Merhaba çocuklar. Okul sınavlarına yönelik çalışmalarımız kaldığımız yerden devam ediyor. Bugün dördüncü sınıfın bir konusundan devam edeceğiz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi ve abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Umarım sizlere faydalı bir video olur. Başlıyoruz. Evet, bu kısımda on bine kadar yüzer yüzer ritmik sayma diye bir kısım var ve bakalım neler öğreneceğiz. Evet. Yüzer yüzer. Yani yüzler basamağındaki rakam, yani şuradaki üç, bir artacak. Her zaman bir artacak. dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz şeklinde ilerliyor. Gördüğünüz gibi sadece yüzler basamağındaki rakam bir artıyor. Bu şekilde olduğunda yüzer yüzer ileriye doğru ritmik saymış, saymış oluyoruz. Evet, bu arada alttakiler için videoyu durdurup sizler yapın. Hemen doğru cevaplar bu şekilde. Etkinliğimize devam edelim. Evet, yüzer yüzer sayma yapılmış tabloda gördüğümüz gibi şimdi soldan sağa doğru artarak gidiyoruz. yüz, iki yüz, dört yüz, beş yüz, yedi yüz, sekiz yüz ve dokuz yüz. Çok güzel. Şimdi videoyu durdurup aşağıdakileri sizler yazın bakalım. Sadece yüzler basamağındaki rakamlar birer tane artıyor. Sağa doğru gidildikçe, sağ tarafa doğru gidildikçe birer birer artıyor. Bu şekilde devam ediyorum. Bir kurbağa var. Yine burada olduğu gibi yine birler basamağındaki, daha doğrusu pardon yanlış söyledim. Burada ne diyor? Tırtıllar biner sayma yapılırken bazı bölümler boş bırakılmış. Şöyle aşağı doğru bu arada. Ee, aşağı doğru yüzer olacak aslında. Burada yanlış yazılmış. Yüzer çünkü. Evet. Bir ekliyoruz onunla yüzler basamağına on oldu. Sonra bin yüz, sonra bin iki yüz, sonra bin üç yüz. Bu şekilde artarak gidiyor. Ee, buraya da aşağı doğru gidersek arttırıyoruz burayı. Yukarı doğru çıkarsak azaltıyoruz. Burada bir vardı. sıfır oldu. üç binden yüz tane geri gidersek iki bin dokuz yüz olur. Burası da üç bin üç yüz olur. Burası bu şekilde. Şimdi videoyu durdurup kalan kısımları sizler yapın bakalım. Ee, evet. Burada aslında biner biner ritmik sayılmış. Evet, doğruymuş. Ee, az önce yüzer yüzer saymıştık. Şimdi biner biner sayıyoruz. Burada ne yapacağız? Binler basamağındaki rakam bir artacak. Burada binler basamağında rakam yok. Yani sıfır var gibi düşünüyoruz. bin dokuz yüz, sonra iki bin dokuz yüz, sonra üç bin dokuz yüz, sonra dört bin dokuz yüz şeklinde. Sadece binler basamağındaki rakam bir tane artıyor. Evet, bir önceki dersimizde basamak kavramını öğrenmiştik.
Burada atlanarak eksik sayma yapılmış. Eksik bırakılan kutuya ne gelmesi lazım? Evet. Gördüğünüz gibi yüzler basamağındaki rakam hep bir artmış. on dokuzdan sonra on sekiz, bak on yedi, on sekiz, on dokuzdan sonra yirmi gelir. Diğerleri aynı. Devam ediyorum. on sekiz, on dokuz, yirmi, demek ki yirmi bir olması lazım baş tarafı. Bu şekilde. Şimdi siz de videoyu durdurup devamını sizler yapın bakalım. Evet, umarım doğru yapmışsınızdır. Sıradaki kısmımıza geçelim. Evet, sorulara geçilmiş artık. Bu arada bir tane soru var. Bu, bu soruyu yapalım. Evet, çizmeli kedi hikayesini bilirsiniz. Burada buradan bir alıntı var. Bunu tabii ki okuyacağız. Ama sonuna kadar okumamıza gerek yok. Şimdi burada bir çuval altın dökmüş. Çuval altın dökmüş kedinin önüne. Daha sonra yüzer altın bulunan on beş torba ve içinde biner altın bulunan sekiz torba bırakmış. on beş torba, hepsinde de yüzer tane var. Yani on beş tane yüzlük mü var? on beş tane yüzlük. Yani bin beş yüz tane var. Ve biner tane olandan da sekiz torba varmış. Yani sekiz bin yapıyor. Bunu duyan çizmeli kedi emredersiniz, tabi sayarım diyerek başlamış altınları saymaya. Kralın yere döktüğü üç yüz seksen beş altını birer birer sayıp bir kenara koymuş. üç yüz seksen beş altının üzerine on beş torbadaki altınları yüzer yüzer saymış ve üzerindeki sekiz torba altınları biner biner de sayarak altınların tam, tam, tamamını sayısını bulup krala bindirmiş. Şu an için sekiz bin tane vardı. bin beş yüz tane daha vardı. Ve bunun üzerine üç yüz seksen beş tane daha saymış. Topluyorum. beş, sekiz, beş, üç daha sekiz ve dokuz. dokuz bin sekiz yüz seksen beş cevabımız D şıkkı oluyor. Evet. Videomuzun, bugünkü paylaşımımızın son kısmı buydu. Bir sonraki kısmımızda başka şeyler öğrenmeye devam edeceğiz. Umarım sizler beğenmişsinizdir. Faydalı olmasını diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.